Daha evvel uzun süre aynı hedef için mücadele ettiğiniz, birlikte fotoğraf verdiğiniz, birbirinizin sırtını sıvazladığınız, para alışverişi yaptığınız bir adam çıktı. Daha evvel de mahkum olmuş, organize suç örgütü lideri olarak mahkum olmuş bir adam çıktı ve somut olarak soyut iddialara ilişkin bir şey söyleyemem. Ama somut olarak yer veriyor, tarih veriyor, olay veriyor, sonuç veriyor, isim veriyor, görüntü ve ses kaydı var. Baz istasyon bilgilerini isteyin diyor. Doğrulayan şahıslar var iddiaya ilgili. Ve mesela hepimizin basından bildiği Doğan Yayın Holding'in basılması, azmettirdiniz ben yaptım diyor. Karakolda bir eski milletvekilinizin dövdürülmesi, bir milletvekiliniz geldi istedi ben yaptım diyor. Kutlu Adalı cinayeti, ya işi bana havale ettiniz en sonunda başkası bunu gerçekleştirdi diyor. Somut gerçekleşen olaylar. Şimdi değerli arkadaşlar, bunun gibi olaylar karşısında azıcık hukuk bilgisi olan bilir. Ceza Muhakemesi Kanunu yüz altmışıncı maddesi. Cumhuriyet Savcısı ister kendisine yazılı başvuru olsun, ister herhangi bir şekilde suç işlendiğine ilişkin bilgi, belge, kanaate sahip olduğunda soruşturma açar. Ve zaman aşımı da soruşturma sonrasında karar verilir. Önce soruşturma açar, ilgilileri çağırır, suçun ağırlığına göre gözaltı kararı verir. Zaman aşımı sonra. Şimdi bakın, tarihi itibariyle dikkatle izledim. Bu iddialar karşısında uzunca bir süre sessizlik. Hani Süleyman Soylu'ya sahip çıkan falan da yok uzun süre. yirmi beş gün. yirmi beş gün çıt yok. yirmi beş günün sonunda savcılar da bir işlem yapmıyor. Herkes bekliyor. Acaba A K P Genel Başkanı ne diyecek? yirmi beş günün sonunda Tayyip Erdoğan çıktı. Bakanım benim bakanım, sahip çıktım. Herhalde Cumhuriyet Savcıları da bu iftiralar karşısında gereğini yapacaktır dedi. Peşine Cumhuriyet Savcıları soruşturma açtı. İftiradan, işte örgütlü bilmem neden vesaireden. Şimdi bu kadar ortada. Şimdi İcra İflas Kanunu'nda madde değişikliği yapacağız. Bütün bu ortaya saçılan kirli ilişkiler Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarda olduğu herhangi bir belediye içerisinde olsaydı bu iddiaların yüzde biri beş yüz ayrı yerden gözaltı kararı verilirdi. Bakın ayrı ayrı böyle hevesle altı bin savcı var ya Cumhuriyet Savcısı. Önce kim göze girecek diye mücadeleye girerlerdi. Şimdi gelelim biz Türkiye olarak bu rezaletleri neden yaşıyoruz?
Gladio, Türkiye gibi ülkelerde sizin iktidarınızdan önce Soğuk Savaş döneminde varlık gösterdi. Amaç neydi biliyor musunuz? Amaç o ülkedeki sol hareketleri, sosyalist hareketleri baskılamak ama faili meçhul cinayetler ama başka şeylerle onları baskı altında almak, amaç buydu. Soğuk Savaş dönemince de işte antikomünizm, Komünizme Mücadele Derneği farklı adı altında aslında bildiği adi suç işleyen mafyatik tipler çok vatansever, ülkesini düşünen, işte milliyetçi, aslında kahraman pozlarına girdiler. Ve bunlar, bunlara ağırlıklı olarak sizin de dahil olduğunuz sağ iktidarlar meşruiyet kazandırma yarışına girdi. Birlikte fotoğraf verdiler, desteklediler, zaman zaman kullandılar. Ve ne oldu biliyor musunuz değerli arkadaşlar? Soğuk Savaş çıkıldı. Gladio'yu benzeri örgütlenmeleri olan ülkelerde Gladio varlıkları yavaş yavaş temiz eller operasyonuydu, şuydu buydu, faili meçhuller araştırmaydı. Temizlendi. Bizde konsept değiştirdi. Tırnak içinde terörle mücadele. Devlet terörle mücadele edemiyor da suç işlemesine göz yumduğu, işte o kirli paralardan beslenen insanların terörle mücadele etmesiyle biz ülkemizi korumuş oluyoruz. Bunlar da bu konsept dahilinde cinayetler işleyebiliyorlar, kumar oynatıyorlar, kaçakçılık suçlarına bulaşabiliyor. Hepsini devlet içinde yapıyorlar. Kurtlar Vadisi dizisi gibi dizilerde bak aslında aktörler çok vatansever algısını bu topluma yerleştiriyor. Şimdi burada bir orta oyunu var. Burada artık kral çıplak ve buradaki tüm kirli ilişkilerin içerisinde siz el birliğiyle yaptınız. Biz uyardık. Bu insanların beyanları karşısında karşı durana herkese ama P K K'lı dediniz, ama FETÖ'cü dediniz, başka suçlamalar yaptınız. Şimdi gelip bize şunu söylemeyin.
Devam edin, süreniz var.
Gelip bize efendim
Açalım. Tamamlayalım lütfen.
dış güçler, FETÖ'cüler kumpas kurdular. İşte Türkiye kalkınacaktı, paçasından tuttular. Bu hikayeleri geçin arkadaşlar. Mesele bu değil. Mesele sizin yönetim şekliniz. Sizin yönetim şekliniz böyle problemler ortaya çıkartıyor. Bu problemlerle siz yüzleştiğiniz zaman Türkiye yüzleşmiş olmuyor, sizin rezilliğiniz oluyor bunlar. Türkiye'ye karşı değil, sizin Türkiye'ye verdiğiniz zararları sizin Türkiye'ye karşıtlığınız ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu alanda konuşulacak çok şey var. Ama ben özetle şunu söyleyeyim, son cümlelerim olsun.
Nerede sıkışıyorsunuz? Petrol bulduk. Nerede sıkışıyorsunuz? Gaz çıkardık. Nerede sıkışıyorsunuz? Altın bulduk. Uzaya çıktık. Ya bu hikayeleri de geçin Allah aşkına. Yani bunlara çocuk inanmaz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
İktidar nerede bir mafya, nerede tefeci, nerede bir holding varsa hep onlarla ittifak kuruyor. Biz bu halkla zerre zerre, zerre kadar yan yana gelmiyorsunuz. İşçiyle, memurla, emekliyle hiç ortak olmadınız. Zaten bu, bu iktidarın emekliye alerjisi var. İşçiyi görünce tansiyonları çıkıyor, çiftçiyi duyduklarında çarpıntı basıyor, kadınlar konuştuğunda kanları çekiliyor, gençleri gördük, gençleri gördüklerinde başları ağrıyor, öğrenciye karşı zaten hepsini evham basıyor. İstanbul Sözleşmesi böyle değil mi? Boğaziçi Üniversitesi bunu göstermiyor mu? Değerli milletvekilleri, Türkiye'de tarih boyunca görmediği kadar kirlilik iddiaları bugünlerde ortaya atılıyor. Uyuşturucu, katır, uyuşturucu kaçıran iktidar mensupları, yakınları olduğu iddiaları var. Silah kaçıran kuruluşlar olduğu iddiaları var. Rüşvet alan milletvekili iddiaları ayyuka çıktı. Mafya ile kol kola gezen hakim ve savcı iddiaları var. Bu da yetmiyor. Kırmızı bültenle aranan kişilerin otellerinde bedavadan kalan hakimler, savcılar, gazeteciler olduğu iddia ediliyor. Bunların iddia edilmesi bile utanç vericidir. Bakınız, kamuoyunda tartışılan iddialar Marmara'yı basan pisliğe, müsilaja bile rahmet okuyor. Alın size örnek. Örnek mi istiyorsunuz? Benim seçim bölgem Mersin Limanı'na. sekiz Mayıs iki bin yirmi birde Panama'dan Mersin Limanı son durağı olan bir konteyner yakalanıyor. Panama polisi Senan Twitter hesabından da bunu açıkladı. Konteynerde altı yüz on altı paket kokain ele geçiriyor. Bu kime gidecekti? Yine aynı şekilde dokuz Haziran iki bin yirmide Kolombiya limanına yaklaşan, yaklaşan bir gemide beş ton kokain yakalanıyor. Geminin varış noktası İzmir. Uyuşturucuların İzmir'de bir kimya şirketine gireceği söyleniyor. Bu uyuşturucunun geleceği firmalara operasyon yaptınız mı diye soruyoruz. İçişleri, İçişleri Bakanı'ndan ses seda yok. Her konuda konuşan bakan bu konuda sus pus. Neden bu firmalara gidilmiyor? Neden savcılık soruşturma başlatmıyor? Sokakta elinde kaçak sigara olan adamın, bir de bu da yetmiyor. Adıyaman'da emek emek tütün eken gariban çiftçinin tütünlerine el koyuyorsunuz. Adamları karakola çekiyorsunuz. beş ton uyuşturucu ise kime geliyor, kime gidiyor hiç araştırmıyorsunuz maşallah. Değerli milletvekilleri, bakın icradan bahsediyoruz. Başka bir vahim tablo daha var. Demirören Holding ama sarayın baskısıyla ama saraya yalakalık yapacağım diye Doğan Medya'yı üç otuz paraya satın aldı. Hürriyet'in parasını, Kanal D'yi, Doğan Haber Ajansı'nı, radyoları ve diğer organları Kimin parasıyla satın aldı? iki üç yıl önce kimin parasıyla? Halkın parasıyla satın aldı. yedi yüz elli milyon doları Ziraat Bankası'ndan o canım çiftçinin paralarıyla, birikimleriyle kurulan Ziraat Bankası'ndan ceplerinden beş kuruş para çıkmadan satın aldılar. iki yıl ödemesiz, on yıl on yıl e, vadeli düşük faizle aldıkları kredi üçüncü yıl. Para ödediler mi? Soruyoruz. Cevap yok. Ticari sır diyorlar ama biz ben bir soru önergesi verdim. Soru önergesinde Doğan Medya'yı satın alan Demir, Demirören Holding'in bankadan, Ziraat Bankası'ndan kredi aldığı gün kamu alacakları, kamu bankalarının alacakları önce yüzde, yüzde kırk, daha sonra da yüzde altmış dörde çıkıyor. Patlıyor, alacaklar patlıyor. Niye? Kamu kaynakları, kıt kamu kaynakları bankalar aracılığıyla peşkeş çekiliyor. Ben bunu bir de Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Fuat Oktay'a sordum. Bu bizim konumuz değil dedi. Arkadaş dört yıl önce bu bankayı sen varlık fonuna devrettin. Elbette senin konun. Bunu bile cevap vermiyorlar. Bakın bu halkın, bu çiftçinin yedi yüz milyon, yedi yüz elli milyon doların yaklaşık altı yedi katrilyonlarını çaldılar. Cebindeki on lirası eksik çıksa ortalığı ayağa kaldıracak kişiler konu vatandaşın altı yedi katrilyon olunca üç maymun oynuyor. Yazıktır, günahtır, ayıptır. Bakın kamu kaynaklarındaki, kamu bankalarındaki kaynaklar çiftçi ve esnaftan esirgeniyor. Ziraat Bankası çiftçinin traktörüne kanunen icra iflas hukuku anlamında yasak olduğu halde çiftçinin traktörüne ve hayvanlarına haciz koyuyor. Bundan da beis görmüyor. Evini satıyor, tarlasını satıyor, ocağına incir ağacı dikiyor. Ama söz konusu Demirören olunca ne yapıyor? Hiç, hiç, hiç. Peki bu reva mı? Çiftçinin bankalara borcu yüz kırk altı nokta altı milyar dolar şu an. Eğer siz kanun gereği gayri safi milli hasılanın yüzde birini çiftçiye vermek zorundayız ya. Bunu verseniz çiftçinin borcu kalmayacak. Bunu vermiyorsunuz. Demirören'e medya satın aldırıp bunun parasını da halkın cebinden çıkartıyorsunuz. Peki soruyorum size. Evirip çevirmeden çok net yanıt istiyorum. Çok net yanıt da vermek zorundasınız. Halkı bilgilendirmek zorundasınız. Bir, Demirören Holding Ziraat Bankası'ndan aldığı kredinin şu ana kadar ne kadarını ödedi? Açık ve net arkadaş. İki, faiz ödemesi yapıldı mı? Bu faiz tutarı şimdi ne kadar? Oranı ne? Başkalarına ne kadar orandan veriyorlar? Üç, bu kredi borcu ödenmediyse ey Ziraat Bankası ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın bunu söyleyeceksiniz. Evet.
Değerli halkım, sevgili halkım, sevgili vatandaşlarım, bu iktidar gidiyor ve gittiği zaman yi, yiğidi yek ekmeğe muhtaç eden, çiftçiyi, esnafı açlığa mahkum eden, tüy bitmemiş yetimin hakkını yiyenlerden kim sorumluysa hesabını sormak bize nasip olacak. Hesabını sormazsak namerdiz.
Aslında mesele şu: Adalet ve Kalkınma Partisi kuruluş değerlerinden uzaklaştı ve başka bir rotaya girdi, makas değiştirdi. O makas da demokrasiden uzaklaşmak, hukuk değerlerinden uzaklaşmak. Eğer buradan uzaklaşırsanız sonuçta organize suç çetelerine, mafyaya teslim olursunuz. Derin devlet ilişki içerisine girersiniz ve giderek o derin devlet sizi teslim alır ve bir koalisyon kurarsınız. Şimdiki haliniz bu. Yani derin devletin yeni sahibisiniz ve onlarla bir ortaklık yapıyorsunuz. Şimdi bir ortaklık bozuldu. Suç ortaklığı bozulsa da onlar da ortaya çıkar. Mesele budur. Yani mesele Adalet ve Kalkınma Partisi ile ilgilidir. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yöneldiği yeni rejim anlayışıyla ilgilidir. Yani o yeni rejimde otokrasi var. Şimdi bütün uluslararası kuruluşlar Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yöneldiği bu rejimi ılımlı otokrasi olarak adlandırıyor ve giderek sert otokrasiye doğru gidiyorsunuz. Ve bu rejimde de bu rejimde de sizler bu çetelerle, mafyalarla işbirliği yapmak zorundasınız. Çünkü iktidarda kalmanız rantla mümkün. Bakın sadece İstanbul'daki rant, rant ekonomisini izleyen analistlere göre on milyar dolar. on milyar dolar bir yılda. E bunu kim paylaşacak? Nasıl paylaşacaksınız? İhale, emlak, uyuşturucu ve diğer bütün kara para piyasası on milyar dolar. E bunu tek başına siyasete yedirmezler. Tek başına. Tek başına yargıya yedirmezler. Tek başına güvenlik bürokrasiye yedirmezler. Dolayısıyla bunlarla işbirliği içinde olacaksınız ki yensin. Şimdi ortaya çıkan ilişkilere baktığımız zaman efendim şunu söylüyorsunuz. Bunlardan siz işte medet mi umuyorsunuz? Ya biz kimseden medet ummuyoruz. Ummadık şimdiye kadar. Biz halkımızdan medet umuyoruz. Kendi cesaretimizden medet umuyoruz. Sizlerle bu insanlar dostken, düğünlerde fotoğraf çektirirken, düğünlerde fotoğraf çektirirken, beraberken bizlere düşman diyorlardı. Halen de düşman diyorlar. Biz sizin bu düzeninizi ifşa etmekte de mükellefiz. Böyle bir düzen var. Neden böyle bir şey var? Bakın, yargıyla ilgili bir şey yaptınız mı? Ya bütün yargı mensuplarının altında en pahalı araçlar var.
Ya Ankara Başsavcısı, Başsavcısı ön balayına helikopterle gidiyor. Bu sizi rahatsız etmiyor mu mesela? Neden böyle? Nereden geliyor bu paralar? Ankara'da bir işte adliye mahkemesinin başkanı çok pahalı bir otele gidiyor. Kendi imkanlarıyla mı gidiyor? Hiç mi rahatsız olmuyorsunuz bunlardan? Gerçekten. Hiç mi rahatsız olmuyorsunuz? Bu sıralarda oturan milletvekilinin bagajına para konduğu söyleniyor. Yalanlanmıyor bütün bunlar. Bakın hiç mi rahatsız olmuyorsunuz? Bakın gerçekten Adalet ve Kalkınma Partisi'ne yazık.
Tamamlayalım Sayın Tanrıkulu.
Sadece suç örgütü lideridir falan diyerek bunları, bunlardan kaçamazsınız. Onun suç örgütü lideri olması dediklerin değer anlamı, anlam, anlamına gelmez. Bu parlamento eğer gerçekten parlamento ise, gerçekten parlamento ise iddiaları araştıracak bir komisyon kurulur. Tıpkı Susurluk'ta olduğu gibi kurulur ve sizler de Adalet ve Kalkınma Partisi milletvekilleri de aklanırlar. Yarın öbür gün geçmişlerine baktığı zaman biz buna evet demiştik derler. Veya yargının önünü açarsınız. Ama bütün bunlar yok maalesef. Ve kötü kötü bir dönemde derin devlete teslim oldunuz. O fotoğraflar var ya değerli arkadaşlar, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin sabıka kaydına silinmez bir biçimde işlenecek. İşlenecek. Buradan biz halkımıza söz veriyoruz. Söz. Tümünü yargılayacağız. Ama bağımsız ve tarafsız hale getireceğimiz yargı önünde ve adil bir biçimde. O zaman da onların yanında olacağız. İnsan hakları için. Bunu yapacağız. Buradan halkımıza söz veriyoruz. Teşekkür ederim.